Bildiğiniz gibi Almanya'da öğrenci olarak yılda 120 tam 240 yarım gün çalışma iznine sahipsiniz. Yani bu da haftalık ortalama 20 saate tekabül ediyor. Bu çalışma izni üniversiteye başladıktan sonra tabii ki. Almanya'da bir öğrenci olarak hem çalışıp hem de kendinizi geçindirebiliyordunuz. Bununla beraber ailenizden finansal olarak bağımsız olmuş oluyordunuz. Fakat burada bugüne kadar bir sorun vardı. Sorun da şu. Eğer sizin üniversiteye başlayacak şekilde C1 Almancanız veya C1 İngilizceniz yoksa şartlı kabulle gelip bir dil kursu serüveni geçirmeniz gerekiyordu. Buraya kadar her şey normal. Değişen bir şey yok. Fakat bu dil kursu serüveninde çalışma iznine sahip değildiniz. Yasa olarak çalışma izniniz vardı fakat bu çalışma izni Ferienzeit'lerde geçerliydi. Yani tatil zamanlarında. Tatil zamanları dediğimizde örneğin C1 oldunuz, sertifikanızı aldınız. Bu dil kursu serüveni sizin için bitti. Üniversiteye başlayabilirsiniz artık. Fakat üniversiteniz 3 ay sonra başlıyor. Bu 3 aylık serüvende siz çalışabiliyordunuz. Zaten üniversite öğrencisi olunca da çalışma iznine sahip olacağınız için kendinizi C1 olduktan sonra geçindirebiliyordunuz. Ama burada sorun olan kısım şuydu. C1 olana kadar siz kendinizi nasıl geçindireceksiniz? Türkiye'de çoğu öğrenci için Euro'nun durumundan dolayı maalesef bu bir soru işaretiydi. Ortalama bir dil kursu serüveninin Almanya'da bir sene sürdüğünü düşünürsek eğer Almanya'nın da belirlediği gibi 11.000 euro ihtiyacınız vardı. Yani bu paraya sahip olup hazırdan yemeniz gerekiyordu. Çünkü çalışma izniniz yoktu C1'e kadar. Ta ki bugüne kadar. Bugün Almanya'da yürürlüğe giren yasaya göre Kasım 18'den itibaren dil kursu öğrencisi olarak çalışabileceksiniz. Yani haftalık 20 saatlik çalışma iznine sahip olacaksınız. Dil kursu öğrencisinden kastım dil kursu vizesiyle gelen öğrenciler değil. Siz bir Alman üniversitesinden şartlı kabul aldınız, sonrasında öğrenci adayı vizesine başvurdunuz, dil kursu vizesine değil, Almanya'ya geldiniz ve şu an dil kursuna gidiyorsunuz. Bu dil kursu serüveninde tekrardan söylüyorum çalışabileceksiniz. Haftada 20 saatlik çalışma iznine sahip olacaksınız. Bu niye önemli? Tabii ki birinci sebebi kendinizi geçindirebilmeniz için. Yani ailenizden para almanıza gerek kalmayacak. Tabii ki Almanya'ya geleceksiniz, burada ülkeyi değiştiriyorsunuz, belli bir masrafınız olacak. Üniversite başvuru ücretleri, evrak toplama ücretleri, evin depozitosu gibi en sonunda hani belli bir paraya sahip olmanız gerekiyor. Ama bu para artık bir senelik para olmak zorunda değil. Çünkü tekrardan söylüyorum, yeni çıkan yasayla beraber çalışma iznine sahipsiniz. Bunun yanında bildiğimiz gibi bir dili öğrenmek için o dile maruz kalmamız gerekiyor. Bu çalışma izniyle beraber hem çalışıp hem de Almancanızı gerçekten ilerletebilirsiniz. Örneğin garson oldunuz ve müşterilerle her zaman birebir kontakta kalmanız gerekiyor. İletişim halinde olmanız gerekiyor. Yani o dile maruz kalıyorsunuz ve Almancanızı hızlı bir şekilde geliştiriyorsunuz. Tabii ki bir dil kursu öğrencisi olarak gidip de garson olarak çalışmak sizin için zor olabilir. Çünkü garsonlukta da olacağı gibi çoğu işveren sizden Almanca isteyecek. Fakat mükemmel Almanca bilgisine sahip olmadan bile illaki çalışabileceğiniz işler olacak. Örneğin kuryelik gibi. Tamam, güzel, geldiniz, dil kursuna gidiyorsunuz, hem de çalışıyorsunuz. Her şey kulağa güzel geliyor. Ama burada unutulmaması gereken nokta, en başta garsonluk yapabilirsiniz, kuryelik yapabilirsiniz, vasıfsız işlerde çalışabilirsiniz. Bu ayıp bir şey değil. Size verebileceğim en büyük tavsiye bu işlerde uzun süreli çalışmayın. Geleceğinize yatırım yapın. Özellikle Almanya'da Geleceğinize çok yatırım yapın ve kişisel olarak kendinizi geliştirmeye bakın. Çünkü bu tarz işler maalesef sizin geleceğinize hiçbir katkı etmeyecek. Sadece zamanınızı paraya satmış olacaksınız. Bunun yerine özellikle üniversiteye başladıktan sonra mükemmel bir şekilde fırsatlarınız olacak. Staj imkanları olacak, projeler olacak, şirketlerde çalışma imkanına sahip olacaksınız. Kesinlikle bu tarz işlerde çalışın. Geleceğinize katkı sağlayabilecek işlerde çalışın. Garsonlukta, kuryelikte değil, bunlar da değil. Videoyu burada durdurduğum için özür dilerim fakat size yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir bilgi vermek istiyorum. Bu videoda olduğunuza göre Almanya'da üniversite okumak istiyorsunuz ve en sonunda geleceğinizi inşa edip kaliteli bir eğitim almak istiyorsunuz. Tüm bu süreçte kendinizi yalnız hissediyor, ne yapmanız gerektiğini bilmiyor olabilirsiniz. Bunların hepsi şartlı kabul, üniversite başvuru süreci, evraklar, apostil, bunlar çok karışık geliyor olabilir. Fakat artık bunları dert edinmenize gerek yok. Eğer deneyimli ve tek odak noktası Almanya olan bir ekipten danışmanlık almak istiyorsanız, tamamıyla ücretsiz bir şekilde yol haritanızı çizmek istiyorsanız bizimle aşağıdaki linkten birebir ön görüşme oluşturabilirsiniz. Bu ön görüşmeyle beraber sizi tanımak istiyoruz, size bir yol haritası çıkarmak istiyoruz ve size soracağımız sorularla beraber danışmanlıkta sizinle ilerleyip ilerleyemeyeceğimizi görmek istiyoruz. Bu görüşmeler tamamıyla ücretsiz. Tek isteğimiz size yardımcı olabilmek. Açıklamadaki linkten benimle veya ekip arkadaşlarımla birebir ön görüşme oluşturabilirsiniz. Sizinle orada görüşmek üzere. Verebileceğim ikinci tavsiye ise gerçekten özellikle dil kursu serüveninde çok çalışın. Hızlı bir şekilde Almancanızı geliştirmeye bakın. Buradaki amacınız bence olabildiğince en erken C1 sertifikasını almak olmamalı. C1'i hakkıyla bitirmek olmalı. Çünkü sonradan anlayacaksınız ki ne kadar C1 sertifikasına sahip olsanız bile eğer dil kursu serüveninin üstünde adam akıllı durmadıysanız üniversite derslerini anlamakta zorluk çekeceksiniz. Bu yüzden üniversiteye başlamadan önce olabildiğince Almancanızı geliştirmeye bakın. C1 sertifikasını almaya bakmayın. C1 sertifikası alınıyor zaten. Yani sınava yönelik çalışsanız da alırsınız. Bu bir sorun değil. Özellikle dil kursu serüvenine diyorum çünkü işiniz daha zor olacak sizin için. Benim zamanımda yani 2 sene önce benim tek odak noktam dil kursuydu. Çünkü çalışamıyordum. Ama sizin Almanya'ya geldikten sonraki durumunuzu düşündüğümüzde siz hem dil kursuna gideceksiniz hem de çalışma iznine sahip olacaksınız. Yani çalışacaksınız. Hemen düşünelim. Dil kursunuz 10'da başlıyor. 3,5 saat sürdüğünü düşünürsek 1,5'da bitiyor. Eve geldiniz, yemek yediniz, saat 3 oldu. Sonrasında işe gideceksiniz, 5 saatlik şiştiniz var. Şiştiniz 4'te başlıyor ve 5 saat eklendi, saat 9'da şiştiniz, işiniz bitmiş oluyor. Yani dil kursuna gittiniz 3,5 saat, İşe gittiniz ve gün bitmiş oldu. Çünkü işten 9.30'da geldiniz, yemek yediniz, saat 11. Sizin dil kursundan sonra ekstradan bir o kadar da üstünüze koymanız gerekiyor. Çalışmanız gerekiyor. Evet, bir yerde gerçekten güzel gelebiliyor. Çalışma iznine sahip olacaksınız ama diğer yerden de bana göre çok çok daha kendinizi yormak zorundasınız. Çünkü 2 sene önceki ben dil kursuna giderken sonrasında büyük bir zamanı kalıyordu. Bu yüzden kesinlikle kendinizi işe kaptırmayın. İlk odak noktanız Almanca olsun, iş değil. Özellikle Almanya'ya gelince paranın tadı çok tatlı gelebiliyor. İşte ekonomi çok iyi, 200 euro ile çok iyi şeyler yapabiliyorsunuz. 300 euro ile PlayStation alabiliyorsunuz. iPhone'ları uçuşuyor, çok çok ucuz. Fakat bunlara kanıp da kesinlikle paranın peşinden koşmayın. İlk amacınız üniversite ve dil bu. Siz dil için geldiniz, üniversite için geldiniz, para için değil.
Hayatta da aynı şekilde ilk odak noktanız kesinlikle para olmasın. Bu söylediklerim belki sizin için pek bir anlam ifade etmiyor olabilir. Çünkü Türkiye'desiniz, serüveninizi başlatmamış olabilirsiniz. Ama Almanya'ya gelince ne demek istediğimi çok çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Sonuç olarak videoyu toparlarsak eğer, tebrikler, artık dil kursunda çalışma iznine sahipsiniz, çalışabilirsiniz, kendinizi geçindirebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur ve değer katmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Sizinle farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.